Şey, bir şey sorabilir miyim?
Keşke sormasam, buralı değilim çünkü. Ama başka bir şey soracaksan dinlerim yani.
Şey, Danatıma nasıl gideceğim diyeceğim.
Hiçbir fikrim yok. Buralı değilim. Bak plakam bile otuz dört. <laughs> Kusura bakma. Az daha kaçırıyorduk. Az daha girişi kaçırıyorduk değil mi? Hepimizin damını görecektik az daha. Okudu mu lan? Aha iki lira. Beni gör. Beni gör aga. Beni gör. Ulan hiçbir tane radyoda çekmiyor ya. Bu nedir? Kendi müziğime döneyim. Hiç Ahmet Kaya havamda da değilim. Bu olur. Abi hasta mısın sen? Aklımı oynatıyorsun ya. Öküz, öküz işte, öküz yol vermezse öküz. Abi böyle şehirlerde böyle değişik manzaralar görmemiz gayet mümkün. Dayı sen ne yaptın ya?
Oh my gosh. Oh my god.
Polis var. Acaba buranın polisi bizim İstanbul polisi gibi mi? Ekmeğimi böldüm. Hadi abla, hadi abla. Ey ablam benim be. Buradan bir yol verin birbirinize. İkiniz de kadınsınız. Manyak mısınız siz? Bana yol vereceksin. Öyle kalırsın işte mal gibi.
Oha, bu ne trafik lan? Hmm, ben bu aradan giderim aga. Gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Bu şarkıyı da çok severim ha. Hayatta hiçbir şey olmaz. Altınova Araştırma Hastanesi nerede? Bu yol üstünde mi? O zaman gidelim. Hem kaza yapmışlar. Allah camların üstünden. Gitme. Bana müsaade. Sonra ne halt yerseniz yiyin. Ulan arkadaş. Adapazarı'na geldim. Teyzemi aha bu hastanede ziyaret ettim. Şimdi sevgili hemşerim kardeşim buralardaymış. Gelmişken onu da bir göreyim. Değil mi? Nereden geçeceğiz? Kuzeydoğu yönünde ilerleyin dedi. Bana kırmızı yanıyor. Hala kırmızı yanıyor. O ne lan? Şuraya dokunsam ne olur? Eldivenden algılamıyorum ki. Yavaşla, çarpmayın bana. Şu arada geçerim ben ya. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Hmm, direkten göremedim. H G S'm nasıl olmuş? Bak te buraya yapıştırdım H G S'yi. Abi tak çıkar tak çıkar, bu nedir ya? Bıktım H G S'den. Şimdi benim normalde öteki taraftan gitmem lazım ama buradan gideceğim.
üç yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Ha. Döner kavşaktan ikinci çıkış dediği Allah aşkına ne ola ki acaba ya? Çok merak ediyorum yani. İkinci çıkış dediği herhalde ortadan mı oluyor? Döner kavşaktan ikinci çıkış. Abi şurada bakmak istiyorum ya.
Şurada bakmak istiyorum haritaya. Yoksa yalan olacağım. Şehri mahal. İkinci çıkış bir iki. Düz git diyor. Ha. E gidelim bakalım. İkinci çıkış dediği o mu oluyor ki acaba ya? Burası bir, orası iki mi oluyor? Yo, düz git işte oğlum. Düz git deseydin anlardık. Geri zekalı kadın. Nefret ediyorum senden.
Döner kavşaktan çıkın. altı yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Çıktık la işte. E hadi gidelim o zaman. Geliyorum, geliyor. E. Yalnız benzin almam lazım ya. Benzinim yok. Nasıl yapacak? Sinyalim niye yanıyorsa. Birinci çıkış dediği herhalde sağa dönün diyor değil mi? Yanlış anlamıyorsam. Herhalde böyle abi. Benzin var ama bu güvendiğim bir marka, tanıdığım bir marka olmadığı için.
Döner kavşaktan çıkın.
Lan dur, çıkamıyoruz geri zekalı kadın. Ağzını yüzünü kırdırma bana şimdi. He şimdi
üç yüz metre sonra sola dönün.
üç yüz metre sonra sola dönün. Herhalde şurası diyor. Ben şimdi bu araya bir girebilirsem çok sevindirikli olacağım ama giremedim. Bir müsaade et de geçeyim la, bir müsaade et. Allah seni kahretmesin, müsaade et. Uyuz herif. Herhalde onun dediği yerler şuralar bir yerler ya. Sağ ol genç. Geride durdum, bana yol verdin. Acaba şu anda doğru yolda mıyım? Sağa girin mi dedi, sola mı girin dedi lan? Abi şu an gerçekten çok ters bir yönde olabilirim. Eh be yavrum be, eh be yavrum, bir dönemedim be. Just polis. Sevgili polis. Neredeyim dedi o? Alıbahçe.
Çatalın sağdan devam edin.
Çatalın, çatal nerede lan?
üç yüz metre sonra sağa dönün.
üç yüz metre sonra sağa dönün. Lan ebeni kovalayacağım ya. Daha yakındı burası ya. Herhalde.
Sağa dönün.
Tamam.
Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Sağa dönün, ardından hedefimiz sağda kalsın bakalım. Dönerim, sağda kalmazsa ebeni de kovalarım senin bak. Ardından hedefim sağda.
Hedefiniz sağdadır.
Oy. Bu mu lan? Tüt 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 tüt.
Hedefim sağda. Nereye gidiyor bana? David People Coffee. David People Coffee. Şurası mı ki acaba? David People burasıymış. Peki biz buraya nasıl çıkacak? Şuradan bir yerden mi çıkacağız acaba? Nereden çıkacağız? Hay ananı avradını ya.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aga ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Kötü mü durdum ya?
Şu tarafa da al böyle. Ucunu ver bu tarafa.
Alayım dur.
Ver kafayı böyle, tamam.
Düşürmeyelim de. Ne haber?
Sinyalinle çıksın ya. Ben iyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne oldu, nereden esti böyle? Beni ya.
Ya.
Dedim yolunda.
Ya. Teyzem rahatsız.
Ha, onun için geldim buraya.
Ha ona dedim mi geleyim. Ondan sonra durum öyle yani.
Sıcaktır şimdi güzel.
Yok ya, duruyordu. Şurada hastane var. Şeyin.
Konak, konak mı buradaki? Hangisi?
Yok yok. Ee, Altınova'da e, şeyin hastanesiymiş.
Altınova'daki ha.
Devlet hastanesi.
Aha tamam.
Ondan sonra dedim oraya bir geleyim. Cam mekanlarımı da takayım.
Cam mekanlarını.
Cam mekan önemli abi. Cam mekan önemli. Ne yapıyorsun? Nerede oturuyorsun? Tamam o zaman. Ben şu köşede.
Nereden gidelim lan en iyi? Senin Arife'ye bakacağım zaten, oradan düz devam edeceğim zaten.
Sen abiye git.
Ha, gelmiyor musun? Tamam. Gene oradan gideceğim ama şu anlık aklımdaki en güzel rota o.
Yani yeni camiye gideceksin yine. Beni yeni camiye götür de. Ya H G S'yi lanet olsun. Çıkarmaktan şey yapmaktan en son oraya yapıştırdım onu.
He. Bu çözüm iyi şu an.
Ha, çıkarıyorum onu, şifre kolu.
Çekeyim şuraya da.
Ha ben şurada döneyim ben de şöyle. Ondan sonra efendime söyleyeyim, ben de şimdi bir çok değişmiş Adapazarı. Ben Adapazarlıyım ama Adapazarı'ndan nasıl alınmış arkadaş? Her yerini değiştirmişler. Ondan sonra ne bak, birinin arkasına takılmak lazım. Adam sonuçta yol bilen insan yani. Değil mi? Arabası da iyiymiş he. Bekle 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 bak. Biz boşuna gitmiyoruz buradan değil mi? Bu şimdi nereden gidecek? Çöz. Ee, buradan gidiyor. Hepimiz buradan mı gideceğiz?
<laughs> Ulan arkadaş benim bu sinyal uyarılarım ne olacak ya? Herkes beni sinyalim yüzünden uyarıyor. Ha nereye geldik? İstanbul Ankara diyor.
Nasıl gidiyor orada hayat?
Kaç basıyor bu?
üç yüz.
<laughs> Sat bunu sat, motor al. <laughs>
Elimde olsa var ya. Bir satarım.
Evet. Kent Park mı burası?
Aha burası Kent Park. Efsane oldu burası da.
Çok güzel olmuş ya.
Yazın Ramazan'da vesaire şeyleri alıyoruz. kırk pidesiymiş, ölmüş, çorba falan.
Aa, süper.
İniyoruz buraya arkadaşlarla. Burada kendimize bir şey yapıyoruz.
Çok iyiymiş ya.
Iftar.
Güzel olmuş yani. E şimdi tren çalışmıyor değil mi buradan?
Adaray var.
Yani tramvay gibi oldu.
Bir nevi yani.
Ama aynı nereye kadar?
Arifiye'ye falan gidiyor işte.
Bak
Sapanca'ya gidiyor mu bilmiyorum hatta. Arifiye olması lazım sanki.
Sapanca'ya gideceğini sanmıyorum. Arifiye'den Ankara treni ayrılıyor çünkü.
Aynen Arifiye'ye kadar gidiyor olması lazım.
Ha. Güzel olmuş ya. Gayet de güzel olmuş yani. Aha yeşil yandı.
Grupta yine konuşuyorlar.
<laughs> Çeneleri kopsun, çeneleri. Aha paspas var. Aha yolda paspas var. Oradan bir tane selfie yapsana, gruba atarsın.
Ne yapayım?
Oradan selfie yapabilir misin? Beni de alman lazım ama. Bir yandan da ışığı da takip edin. Beni görebiliyor musun? At gruba at onu. <laughs> Ha yandı yeşil.
Atarım biraz.
At at.
Ölmesen bari bu trafikte. Ölmesen bari bu trafikte diyorum. <laughs>
Şu an yeni camiye çıkıyoruz zaten.
Ha.
Karşımızda cami, yeni cami.
Aa tamam tamam.
Buradan bulacak mısın?
Tamam bulurum bulurum kolay.
Tamam, ben sağdan gideceğim.
Tamam okey. Ya görüşürüz o zaman, ben aradan kaçıyorum. Hadi kendine iyi bak. İstanbul'a da bekliyoruz. Hadi görüşürüz. Sağ ol, bay bay.